Ben nankör insanı hiç sevmiyorum ya.
Tabii.
Bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır denir ya.
Aynen öyle.
O 40 yıl hatırı bilenden korkmayacaksın. Nankör insandan da uzaklaşabildiğin kadar nankör, bencil, cimri, kıskanç. Yani bunlar diyorlar ki insanların naturasında var. Hayır kardeşim, herkesin naturasında yok yani.
En büyük hastalık
Allah da böyle böyle bu şeylere, vasıflara sahip olan kişilere bak bir kontrol edin. Hiçbir şey vermiyor. Hiçbir şey nasip etmiyor. Yani hayat çok uzun bir maraton. Sonunda ipi kimin göğüsleyeceği önemli. Ben nankör insanı hiç sevmiyorum ya.
Tabii.
Bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır denir ya.
Aynen öyle.
O 40 yıl hatırı bilenden korkmayacaksın. Nankör insandan da uzaklaşabildiğin kadar nankör, bencil, cimri, kıskanç. Yani bunlar diyorlar ki insanların naturasında var. Hayır kardeşim, herkesin naturasında yok yani.
En büyük hastalık
Allah da böyle böyle bu.